Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Belediye Meclis Üyelerim, çok değerli muhtarlarım ve sevgili Genceliler. Başkan Mahallede adıyla düzenlediğimiz programlarımızda bu hafta sizlerin misafirleriyiz. Değerli Belediye Başkanımız sizlerin ihtiyaç ve taleplerini doğrudan sizlerden dinleyerek bunları en hızlı şekilde çözüme ulaştırmak adına bugün sizlerle birlikte olacaklar. Birazdan kendisi kürsüye gelecek. Fakat ben öncelikle değerli muhtarımız Mürvet Günay'ı sizleri selamlamak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz muhtarım.
Sayın İlçe Başkanım, değerli Belediye Başkanım, değerli Hazirun, kıymetli misafirlerimiz, Gençaliler, Kumsaslılar, hepiniz hoş geldiniz. Başkanımızın bizi mahallemize gelerek halk adı üzerinde halk buluşması, halkla iç içe olup taleplerini değerlendirmesi için bu bizi çok mutlu etti. Bana diyorlar ki muhtarım işte şunu da söyle, bunu da söyle, adı üzerinde halk toplantısı diyorum. Başkan halkla buluşuyor toplantısı, siz kendiniz taleplerinizi iletin, ben zaten iletiyorum başkanıma. Tekrar katılımınız için teşekkür ederim. Sözü uzatmayayım. İyi günler diliyorum.
Değerli muhtarımıza teşekkür ediyorum. Sizleri selamlamak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Gemlik İlçe Başkanımız Sayın Servet Pehlivan'ı davet ediyorum. Buyurunuz başkanım.
Çok kıymetli belediye başkanım, sayın muhtarlarım, belediye meclis üyelerim, Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, çok kıymetli Gençali sakinleri. Hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aslında sıra dışı bir başkan seçtik bu dönem. Gerçekten muhtarım çok hızlı, hani sen diyorsun ya yetişemedim. Biz de seçim süresince çok yetişemedik. Ben de kendimi çok hızlı sayıyordum bu arada, onu da söyleyeyim yani. Belediye başkanımızın değişik anlayışıyla bu başkan mahalledeki programları gerçekten çok yerini buldu. Kendinize tüm hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Köylülerimizin birebir gelip de belediyeye sürekli iş konusunda sıkıntılar anlatması zor tabii ki. Başkanım bu konuda bir değişiklik yaptı.
Uzun yıllar Gemlik'te bunu da görmedik gerçekten. Bunu da ilk defa sizle paylaşıyorum. Yani aslında diğer köylerde bunu anlatmadık ama birebir köylerimizin yanında, Gençali köyünde sorunlar ne ise birebir anlatmaları çok önemli. Evet, aslında burada esas Gençali sakinlerimizin birebir ne sorunları varsa başkanımız da huzurunuzda olacak. Sıkıntılarınızı paylaşmak için buradayız. Ben lafı çok uzatmayayım. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Değerli ilçe başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Şimdi bütün programlarımızda Gemlik'in hizmetkarı olduğunu sıkça ve samimiyetle dile getiren ve ilçemizin ihtiyaçlarını çözme konusunda her zaman birlikte başaracağız mottosunu dile getiren değerli belediye başkanımız Sayın Şükrü Deviren'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok kıymetli ilçe başkanım, değerli muhtarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Gemlik Belediyesi'nin çok kıymetli çalışanları, daire müdürleri ve sevgili Kumsazlar, Gençaliler. Buranın ayrı bir yeri var bende. Tabii burayı gerçekten şöyle bakınca burada eskiden bir sahamız vardı, futbol sahası. Doğal kendiliğinden en güzel hem zemini olarak hem de sahası olarak en güzel yerdi. Gemlik'e uzaktı. O zaman tabii araç, benim söylediğim herhalde 40 yılı aşmış bir durumdur bu söylediğim şeyler. Çünkü 12 yaşındaydım. 13 yaşındayken burada gelip işte Kurşunlu'lu dostlarla, Eren abilerle, işte Bayram abilerle, şu anki işte Kosovalı arkadaşlarla çok top oynadık. Alilerle, Erhanlarla. Buranın ayrı bir yeri var. Aslında Gemlik'in birçok yerinde anılarımız var. Nereden gelirsek gelelim, nerede yaşıyorsanız ve nerede ölmek istiyorsanız siz oralısınız demek aslında. Ben Gemlik'te ölmek istiyorum. Çünkü bütün anılarım benim burada. Hani derler ya, aşklarımız, kavgalarımız, sevdalarımız diye. Gerçekten de öyle. Gemlik'te yaşadık hepsini. Başka bir yere gittiğimizde en fazla bir hafta, bir hafta sonra sıkılıyoruz ve buraya tekrar dönme arzusuyla ya ne zaman gideceğiz diye kendi içimiz böyle bir telaş içerisinde oluyor. Gemlik'in elbette 413 kilometre karelik bir yüz ölçümüyle 22 tane köyü, toplam 35 tane mahallesi, şu anki sayımıyla 122 bin nüfuslu bir ilçe. 81 vilayetten vatandaşın yaşadığı bir ilçe aynı zamanda. Bu güzel görünse de çeşitlilik anlamında aslında yönetilmesi oldukça zor.
Oldukça zor, neden biliyor musunuz? Yani ben Avrupa'nın da birçok ülkesine gittiğimde şunu gördüm. Özellikle Almanya özelinde söylüyorum. Herkes bir yere toplanmış. Kendi içlerinde o iletişimi kurmuşlar. Çok fazla oranın dilini, oranın gelenek ve göreneğini öğrenememişler. Bir aslında baktığınızda hem Almanya'da hem de Türkiye'nin o uzak kaldıkları için değişime çok da ayak uyduramadıkları için Türkiye'deki o kültüre de alışık değiller ve uygun değiller. Oradaki kültüre de uygun değiller ve boşluktalar. Bu hem psikolojik olarak hem de toplumsal uyum açısından son derece bence olumsuz bir durum. Orada yaşayan vatandaşlar için. Maalesef Gemlik'te de böyle. Gemlik'in her mahallesinde belli bölgelerden gelen vatandaşlarımızın aslında bir araya geldiği, orada bir kendilerine göre grup oluşturduğu bir durumla karşı karşıyayız. Birçok ilçenin Gemlik'ten çok çok daha ileride olduğunu gördük. Bu bir vizyon meselesi, bir anlayış meselesi, bir sabır meselesi, bir plan proje meselesidir aslında. Başarının temelinde plan gelir. Eğer bir işi planlamamışsanız başarıdan söz etmek çok da mümkün değil aslında. O yüzden biz hem diğer ilçelere işbirliği içerisinde olmak, kalite yönetim sistemleri olsun, hem proje bazında olsun, onlarla işbirliği içerisinde iyi yaptıkları şeyleri almak durumundayız. Amerika'yı yeniden keşfetmek gibi bir niyetimiz yok. Kim iyi yapıyorsa gidip kapısını çalacağız ve Gemlik için faydalı hale getireceğiz. Edebali'nin dediği gibi düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Biz bugün birlikte bir şeyler söyleyeceğiz ve yeni şeyler yapacağız. Kumsas özeline geldiğimizde Kumsas'ta iyi bir planımız var. Bu planda eğer biz yolları yine böyle 3 metre istiyorsak, arabanın bir itfaiye, bir herhangi ambulansın gitmesi noktasında zorlayacaksak böyle bir plan olmaz. Plan dediğiniz gerçekten oradaki yerleşimin yoğunluğuna göre yolların 7 metre 10 metre arada bir bulvar yolların olduğu modern yaşayabileceğimiz insanların bu düz alanda özellikle bisiklet kullanabilecekleri, çünkü sağlıklı bir yaşam için mutlaka bu tür aktiviteler ve bu tür ulaşım araçlarını kullanmamız son derece önemli.
Efendim bizim de şikayetimiz Kumsas'ın aşağı yukarı %75, %80'i altyapısı var. Ama bizim maalesef daha altyapımız yok. Bu konudan dolayı da müzdaripiz. Allah razı olsun, siz bu ilk <laughs> bizi ziyaret eden başkan oldunuz burada. Ben daha önce hiç buraya böyle başkanlarımızın geldiğini görmemiştim. Bundan dolayı da size ayrıca teşekkür ederim.
Başkanım söyledi ya, ben sıra dışıyım biraz böyle alışık olduğunuz bir adam değilim hiç.
Allah razı olsun, sağ olun. Teşekkür. Biz de sizi zaten bizlerden biri görüyoruz efendim.
Ya öyle tabii. Yani hiç şeyiniz olmasın. Siyaseten asla bir şey söylemem. Ne doğruysa onu söylerim.
Allah razı olsun.
Öyle bir şeyim yok. Kaygım yok yani, onu söyleyeyim size.
Dolayısıyla bu altyapıyla ilgilenirseniz çok az bir yerimiz kaldı zaten. Size ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim. O konuyla özel ilgileneceğiz.
Tekrar
Teşekkür ederim.
İnşallah iyi günler dilerim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.